Ve Celle cümlemizin sıkıntılarını şu cuma saat hürmetine bertaraf eylesin. Allah rızasından ve razı olduğu amellerle bizleri süslesin. İnsan ne olursa olsun Allah ile beraber olmanın güzelliğini yaşamalı. Ama bu ister sıkıntılı hal olsun, ister genişlik zamanları olsun, ister fisserrâi ve darrâi, darlık ve genişlik zamanları olsun. Nerede olursak olalım, ne şekilde olursak olalım, efendim üzerimizdeki garabet ne şekilde olursa olsun Rabbim Allah'tır demeyi Allah hepimize nasip eylesin, ihsan eylesin ve ikram eylesin. Aile efradımızı da, çoluğumuzu, çocuğumuzu da Allah bu dua içerisine ilhak eylesin. Şimdi Zekeriya Aleyhisselam o zamanın vermiş olduğu meşakkatler, sıkıntılar, elemler, ızdıraplar, kederler, her türlü hadiseyle baş başa kalmış olan büyük bir peygamber ve neticede Allah Azze ve Celle Habibine diyor ki işte kulumuz Zekeriya'ya vermiş olduğumuz nimeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hatırla. Yani biz ne darlıklardan kurtardık, ne sıkıntılardan kurtardık. Ama o bizden hiçbir zaman ayrılmadı. Hiçbir zaman bize karşı nankörlük yapmadı. Hiçbir zaman bize karşı samimiyetini elden bırakmadı. Her daim bize yönelmesini en güzel şekilde ifade etti. Onun için zamanın vermiş olduğu sıkıntılar, elemler, ızdıraplar, kederler hiçbir mümini yıldırmaması lazım. Mümin bu garabet içinde de olsa gecesiyle gündüzüyle Allah Azze ve Celle'ye doğru dönmesini, yönelmesini, fefirru ilallah, Allah'a firar ediniz diyor Allah başka bir ayet-i kerimede. Öyle bir firar etme noktasını yakalaması elzemdir, lüzumludur, efendim gereklidir. Mevla Teala eğer ki yönelmezsek ethakiltum fil ardı buyuruyor. Size Allah'a yönelin denildiği zaman, yürüyün denildiği zaman çakılıp kaldınız mı? Efendim o şekilde Rabbim ifade buyuruyor Tövbe suresinde. Şimdi efendi kardeşler, kıymetli büyükler, bakalım neler oldu? Zekeriya aleyhisselam ne gibi sıkıntılarla Allah Azze ve Celle'ye münacaatta bulundu? Rabbim Allah'tır dedi ve neticede neler kazandı? Bunu da sizlerle burada kısa bir zaman içerisinde ifade etmiş olacağız. İşte 10 ile 11 arası burada inşallah bulunduğumuz noktada bu hafta inşallah Kur'an deryasından inciler olarak sizlere ifade etmiş olacağız. İş şöyle ki, nade nida etti Rabbehu Rabbisine. Bu sıkıntılar içerisinde, bu garabet içerisinde böyle bir efendim acayip bir halde bulunması hasebi ile Allah'a karşı döndü, nida etti. Ne dedi? Rabbehu Rabbisine nidaen hafiyye, gizli bir nida ile. Gizli bir nida ile Rabbisine nida etti. Burada gizlilik çok önemli. Tabi insan aşikar olarak da dua eder. Mevla Teala Hazretlerinden beklentilerini ifade eder. Buradaki gizlilik hakikattır.
Ve bu Mescid-i Aksa'da cereyan etmiştir. Rab Teala ve Tekaddes Hazretlerinin tarafına dönmüştür. Orada Allah Azze ve Celle ile beraberliğini Ya Rabbi ben acizim diye ifade etmiştir. Buradaki nidayı iyi yakalamak lazım. Buradaki gizliliği, bizim gizlilik vaktimiz inşallah teheccüd olsun, gece namazı olsun. Gecenin saat böyle 3'te 2'sinde Allah Azze ve Celle kullarım isteyin dediği an olsun. O an içerisinde Allah Azze ve Celle'nin ifade etmiş olduğu güzellikler bizim gönlümüzde de, bizim dilimizde de inşallah Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diye feryadımız inşallah Allah Azze ve Celle'nin tarafına yönelsin inşallah. Ve Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerine gale dedi ki Rabbi, ey benim Rabbim, ey benim Rabbim, inni muhakkak ki ben ve henel azmü, Ya Rabbi kemikleri yumuşamış, minni benden Ya Rabbi benim kemiklerim yumuşadı. Ve işteale ra'su şeybe, başımdaki saçlar da bembeyaz oldu ya Rabbi. Yani ben asrın efendim bütün çilelerini, ızdıraplarını göğüsleyen bir adamdım ya Rabbi ama artık yüküm çok ağır oldu. Yani kemiklerim artık kaldıramaz oldu. Başımdaki saçların her bir teni ya Rabbi, her bir teli beyazlara büründü. Müminler için bu da müjdedir inşallah. Men şabe şeybihi gufire lehu ma tegaddeme min zenbihi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim ki saçı ve sakalı Allah yolunda ağarırsa inşallah bizi Rabbim öyle eylesin. Allah onun geçmiş günahlarını affeder buyuruyor Allah azze ve celle. Kainatın Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde buyuruyor. Saçın ve sakalın Allah yolunda beyazlaması ne kadar hoş bir şey. Saçım beyazladı, sakalım beyazladı. Aynaya bakarak işte ihtiyarladık artık gidiyoruz gibi böyle bir garabetle baş başa kalmak değil. Allah'ım beni affetti, Mevla'nın lütfuna mazhar olduğumun ifadesidir diyerek inşallah saçtaki ve sakaldaki beyazlıklar inşallah yarın ahirette de bizim için bir nurdur. Allah Azze ve Celle nurunu üzerimizden eksik etmesin. Mevla nuruyla nurlandırdığı kimseler içerisine hepimizi ilhak eylesin. Zekeriya Aleyhisselam o büyük peygamber, çok güzel Mevla'ya münacatta bulunuyor ama gizli odasına çekilmiş, mescidin bir köşesine çekilmiş. Orada Rab Teala ve Tekaddes Hazretlerine münacatta bulunuyor. Ya Rabbi diyor ki benim işte kemiklerim hakikaten yani yumuşadım. Artık ihtiyarlık üzerime çöktü demiyor. Acziyetin ifadesi olarak onu söylemiyor. Ama ya Rabbi acizim diyor. Artık kemiklerim yumuşadı, başımdaki saçlar artık bembeyaz oldu. Dolayısıyla ya Rabbi velem ekün bi duaike Rabbi şakiyye. Ya Rabbi sana ne kadar dua ettiysem, ne kadar yalvardıysam, ne kadar senden istediysem sen hepsini kabul ettin. Ve bunun da ben gördüm, hayatta yaşadım. Ben senden ne istediysem onu da sen bana verdin. Ama ya Rabbi ve inni muhakkak ki ben khiftu, ben korkuyorum. Mevaliye min verai ya Rabbi, ben benden sonra gelecekten korkuyorum. Ben benden sonra gelecekten korkuyorum. Niçin?
Çünkü Beni İsrailoğullarını gördüm ya Rabbi. Dolayısıyla bunların hainliklerini, azgınlıklarını, bunların efendim yapmış oldukları ifadeleri, benim hakkımda söylemiş oldukları sözleri, ileri geri neler yaptıklarını ben bulunmuş olduğum noktada gördüm. Bunlar çok nankör bir millet, çok efendim azaba müstahak olmuş olan bir millet. Dolayısıyla ben benden sonrakinden korkuyorum. Öyle değil mi? Hakikaten zor. Allah Azze ve Celle inşallah gerideki evlatlarımızı, yani bizden sonra gelecek neslimizi Rabbim hayırlı eylesin. Yani Zekeriya Aleyhisselam gibi ya Rabbi ben benden sonra gelecekten korkuyorum gibi bir ifadeyle Allah Azze ve Celle'nin tabii ki bu yönelmemiz, artısını yapmamız, Allah'a münacatta bulunmamız güzel bir şey ama hakikat odur ki Zekeriya Aleyhisselam'ın ifade etmiş olduğu bir gerçek olmaktan Allah muhafaza eylesin. Ama şunu söylemiş oluyor, Ya Rabbi ben benden sonra gelecekten korkuyorum. Çünkü bunlar azgın bir millet. Neler yaptılar bana? Meryem hakkında neler söylediler? Dolayısıyla Ali İmran hakkında neler söylediler? İmran hakikaten yani çok salih bir adam. Çok salih bir adam. Kur'an'da biliyorsunuz Ali İmran suresi var. Allah Azze ve Celle'nin çok lütfuna mazhar olmuş olan kimseler. Böyle bunlar gerçekleri gördükleri halde isyankar bir millet. Dolayısıyla ya Rabbi ben benden sonra gelecekten korkuyorum. Hatta büyüklerden bazıları da demiştir bu korku meselesini. Devlet başkanlarından bile diyenler var. Dolayısıyla yani ben ne olsaydı da bu adamı yerime koymasaydım. Millete yapmış olduğum bu hakikaten yani çok garabet oldu diye ifade eden insanlar var. Tarih tekerrürden ibarettir ama hiç yaşansaydı, anlansaydı, insanlar ondan ibret alsaydı hiç tekerrür eder miydi diye şair söylüyor. Onun için Rab Teala ve Tekaddes Hazretleri hepimize yardım etsin, hepimizin elinden tutsun diyoruz. Ve kânet imraati âkira, bir de ya Rabbi ben benden sonrakinden korkuyorum ama benim hanımım da çok ihtiyar. O da yine benim gibi, o da yine son asırlarını yaşıyor, son günlerini yaşıyor ya Rabbi. Dolayısıyla fehebli, sen bize hibe et ya Rabbi. Milledünke, sen kendi tarafından veliyen, sen kendi tarafından bir dost, bir güzel, bir iyi insan, sen kendi tarafından ihsan et, lütfet. Efendim ben senin tarafına yönelecek insanların da